Sahte tahliye kararıyla cezaevinden firar etti. İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nce 19 Şubat 2013'te uyuşturucu imal etmekten 12 yıl 6 ay hapse çarptırılan DA isimli bir şahsın cezası Yargıtay 10. Ceza Dairesi tarafından 16 Ekim 2014'te onandı. Silivri Ceza ve İnfaz Kurumu'na konulan DA hakkında 16 Ocak'ta kimliği belirsiz kişilerce yerel mahkemeye Yargıtay'dan gönderilmiş gibi faksla tahliye ilamı gönderildiği, mahkemedeki memurun da kararı teyit amacıyla Yargıtay'ı aradığını zannederek faksın üzerindeki numarayı aradığı iddia edildi. Memurun sahte tahliye ilamını cezaevine gönderdiği, cezaevinin de mahkeme kalemini arayarak tahliyeyi teyit ettikten sonra DA'yı serbest bıraktığı ileri sürüldü. Cezaevinden sorumlu Bakırköy İnfaz Savcılığı'nın olaydan yaklaşık bir ay sonra tahliye ilamlarını incelerken DA'nın tahliye kararındaki yanlışlığı fark ettiği kaydedildi. Firari DA hakkında yakalama kararı çıkaran savcılığın sahte tahliye ilamıyla ilgili sorumlular hakkında işlem başlattığı bildirildi.